Ve burada daha fazla resim yaparız. Hmm, ne yapıyorlar orada? Vay canına, ne kadar güzel bir şey çizmişler. Aa, ben de denesem olur mu? Hadi bana verin. Kızlar veririm mi? İşte buyurun. Çok ilginç. Tamam. Hadi çevirelim. Böyle sallayalım. Hadi başlayalım. Aa, bu ne böyle? Neden gözlerim acıyor? Hayır, başka tarafıyla yapmalıydınız. Komik mi? Biliyor musunuz ne var? O zaman sizi resim mücadelesine gönderiyorum. İşte burada göreceğiz. Vay canına, burası ne kadar güzel. Ne düzgün bilenmiş kalemler. Ve böylece kızlar dikkat. Bugün bir kedi çizmeniz gerekecek. Ne kadar tatlı. Pekala, zaman başladı. Başlayın. Kağıdı alıyoruz. Ha, hayır, buna gerek yok. Daha fazla tuval tamamen başka bir konu. Bir bant alacağım ve bu kalemleri. Balmumu kalemleri böyle koyacağım yukarıdan ve sonra ise onları ısıtacağım. Baksanıza, erir ve yayılırlar. Güzel bir renkli arka plan ortaya çıkıyor. Vay be! Gerçekten dahice değil mi? Vay canına! Nasıl da güzel olmuş. Aa, benim de bir fikrim var. Yavru kediyle biraz süsleyeceğim. Evet, şimdi bu resmi buradan keseceğim. İşte böyle tatlı kedicik oldu. Aa, ne kadar tatlı. Mani, sen ne yapıyorsun? İşte yüzünü böyle bıyıklarını çiziyorum. Ama biraz kötü oldu değil mi? Of, başka bir şey bulmalıyım. Aa, makas. Anladım. Harika bir hayat hilesi biliyorum. Baksanıza, makas sayesinde ve böyle kalem sayesinde yüz çizebilirsiniz. Sonra ise küçük makas alıyoruz ve gözlerini çiziyoruz. Böyle burnu ve ağzını çiziyoruz ve işte resim neredeyse hazır. Ay evet, çok tatlı değil mi? Şimdi ise boyayabilirim. Böyle keçeli kalemler alıyoruz. Parlak olsun. Çok sevdim.
Bayıldım resmen. Vay canına. Çok orijinal bir şey. Pekala. Bense bir sürü su alacağım ve bu kutu spreyleri alacağım. Ve böyle karıştıracağım. İşte böyle. Şimdi ise kediciyi alacağım ve yavaşça bu suya daldıracağım. Baksanıza ne kadar tatlı oldu. Aynen öyle kızlar. Neyse bana rakip değilsiniz. Pekala. Şimdi arka planı yaptıktan sonra kediciyi çizeceğim. Bence harika oluyor. Baksanıza herkesten daha tatlı. Böyle kaşları çizdik ve gösterebiliriz. Peki zaman doldu kızlar, gösterin. İşte benimkisi öğretmenim. Aa, hayır. Bu gerçekten bir felaket. Benim kediciğime ne dersiniz? Haklıyım, bu en iyisi. İnanılmaz. Tebrikler için tebrikler ve kedicik sana gidiyor. Ah, ne kadar tatlı. Gerçekten seninle arkadaş olmama çok mutluyum. Ne kadar tatlı. Pekala kızlar, dikkat. Bu kez çizeceğiniz şey... Ah, ne? Yukarıya bakın. Vay canına, uçurtma çok havalı. Vay be. Anladınız. Zaman başlıyor. Hadi resim yapın. Pekala. Öncelikle kırmızı kalem ve telefona ihtiyacım var. Bir üçgen yaptık. Şimdi bant ve boyalar alıyoruz. Üçgeni düz olacak şekilde böyle kapatıyoruz. Ve farklı boyalar damlatıyoruz. Ve fırçayla dikkatlice şeritler çiziyoruz. Şimdi bandı çıkarıyoruz. Ve kağıdı ikiye katlıyoruz. Böylece çok renkli büyük bir üçgen oldu. Ah, tabii ki ya. Kuyruğunu çizmeyi unutmuştum. İşte böyle. Aa, nasıl da güzel. Hmm, baksanıza. Gerçekten onunla birlikte uçup gidiyorum. Neden oturuyorsun? Hadi çiz. Hmm, tabii ya. Anladım. Kağıdı düz bir açıyla katlıyoruz. Fazlalığı da kesiyoruz.
Sonra kalemlerle çizgiler çiziyoruz. Ve işte benim elde ettiğim kare budur. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi ise onu bir kuyruk takalım. Ve bu arada gözleri ve ağzını çizsek daha tatlı olacak. Baksanıza ne kadar rengarenk ve eğlenceli. Molly ne yapıyor? Ben de neredeyse bitirdim uçurtmamı. Aa, hayır. Olamaz. Bu nasıl oldu? Çizmem mahvoldu. Ama pes etmeyeceğim. Ne yapsam? Aa, biliyorum. Benim jelibonlara ihtiyacım olacak. Rengarenk. O yüzden kesiyoruz. Birleştiriyoruz. Ve işte bu kadar. Baksanıza ne kadar tatlı bir uçurtma oldu. Ve uzun kuyruğunu da yaptım. Kızlar, zaman tükeniyor. Resimlerinizi gösterin. İşte burada öğretmenim, baksanıza. Hmm, Molly, aferin, çok iyi. Benimkine ne dersiniz? Yenebilir. Bu ne böyle? Onu yiyorlar ama. Ya bırak, bu benim resmim ama. Hadi ama. Öğretmenim, benimkine ne dersiniz? Vay canına, işte bu gerçekten çok havalı. Kesinlikle sen kazandın. Ben kazandım. Tina, hadi buraya gel. Tut şunu. Hadi uçurt. Vay canına. Ne kadar güzel. Aa! Ben de uçuyorum ama. Hadi uç biraz. Aa, birisi yardım etsin. Böyle işte ben beklemiyordum. Bu sefer ne olacak acaba? Kızlar, bu kez sizin için kocaman iştah açıcı bir donatım var. Ve öncelikle onu kremayla kaplayacağım. Sonra ise pasta süsüyle ve küçük marshmallowlarla. Ne yapmak gerektiğini biliyorsunuz. Hadi başlayın çünkü zaman başladı. Oh, gerçekten kazanmalıyım. Çok iştah açıcı bir donat. Ama maalesef böyle çarpık daireyle bir şey yapamam. Ama bir fikrim var. Pekala, ütü bu değil, gereksiz. Aha, bu pipete ihtiyacım yok. Aa, tam gereken bu tabak dümdüz. İşte onu böyle çizdim ve mükemmel bir daire oldu. Ay, en sevdiğim sakız Hubba Bubba. Onun yardımıyla küçük bir daire yapabilirim. Evet, şimdi ise boyayabilirim. Ne kadar düz bir donat oldu baksanıza. Şimdi ise balon şişireceğim. Ah, evet patladı ama bu tam gereken. Böyle sakızı donatımın üzerine yayıyoruz. Çok benziyor kremaya değil mi?
Ve şimdi kalemlerin uçları pasta süsünü taklit edecekler. Gerçekten bir dahiyim. Sadece marshmallow kaldı. Ve bu silgiler olacak. Aa, evet, donatım hazır. Güzellik. Ben de donatımı çizdim. Ve süsledim neredeyse. Vay canına. İnanılmaz bir şey. Marley'nin gerçekten şaheseri oldu. Mali hadi resmime öyle bakma. Salyalarıyla ağzını kapat. Hey, bunu neden yaptın? Hmm, neyse. Benim donatımın kazanması için onu daha parlak yapmalıyım ve tüm detayları da böyle boyamalıyım. Ve daha tatlı görünmesi için böyle iki tane tatlı şey çizeceğim ve ellerini de çizeceğim. Ve böyle tatlı bir donat oldu. Aa, bu arada balonu da çizeceğim. O çok iyi. Pekala, boyayı alıyoruz ve parıltıyı alıyoruz. Sonra ise iyice karıştıralım. İşte bu çok güzel. Anladığınız kadar bu krema olacak. Ve sonra ise tabii ki böyle pasta süsü ekleyeceğiz boncuklardan. Neden öyle bakıyorsunuz? Her şey yolunda.
Kızlar, zaman bitti. Hadi gösterin.
Baksanıza.
Mali, bu çok etkileyici. Hmm, çok ilginç olmuş, tatlı. Bu resimde gerçekten bir şaheser.
Aynen öyle. Bu arada üç D oldu. Havalı düşünmüşsün.
Aynen öyle. Herkese aferin. Ve kim kazanmalı acaba? Gerçekten bilmiyorum. Oo, tabii ya. Hadi kızlar, bu turda herkes kazandı. Bu yüzden...
Vay canına, demek herkes alacak şimdi. Afiyet olsun kızlar. Teşekkürler sana da. Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz arkadaşlar ve güle güle.